Madem tırsıyordun niye girdin bu işin içine?
Ne tırsması kızım, biz havan topuna kafa atan adamız. Aşktan sevdadan mı kaçacağım ben?
Sen beni yarı yolda bıraktın mı bırakmadın mı?
Evet bıraktım. Sor ama niye bıraktım?
Niye bıraktın?
Ben de bilmiyorum. Ben her şeyi bilmek zorunda mıyım?
Ben sana söyleyeyim. Tırsıyorsun çünkü.
Bak. Dua et. Dua et.
Dua et ne ne?
Dua et, o gözlerin gözlerin çok güzel. Yoksa çok fena yapardım seni.
Ya kalbim ya sevgilim, sensin benim her şeyim.
Akıllı ol. Öyledir.
Allah'tan tek dileğim, sonsuz olsun meleğim.
Anneanneme çekmiş gözlerim.
Ya Leyli ya Leyla, ne yaptım ki ben sana? Aldın aklımı baştan ama maalesef kalbin taştan.
Likey.